Yani Hak ismiyle şöyle kainata bakalım. Her şey var. Yani insanın dışında her şey var ama insan yok. Ne olur? Kainat anlamsız olur, abes olur, manasız olur. Değil mi? Çünkü varlık aleminin özü esası kim? İnsan. Eğer insan yaratılmasaydı kainatta Hak ismi ne yapmış olmazdı? Tam manasıyla tecelli etmiş olmazdı. Bakın bu nokta-i nazardan kainattaki her şey ama her şey insana bakıyor. Peki insan ve Cenab-ı Hakk'ın Hak isminin ahiretle bağlantısı nedir? Cenab-ı Hak insanı farklı özellikte yaratmış. Diğer mahlukata göre farklı hususiyette yaratmış. Dolayısıyla Hak ismi mucibince Cenab-ı Hak insanı ne yapmaz Ramazan abi? Hiçliğe ve yokluğa atmaz. Ve Hak ismi gereğince hiç şüphe yok ki Allah vaadini ne yapacak? Gerçekleştirecek. Yani Allah rububiyet sıfatıyla, değil mi? Kainatı ve içindeki mahlukatı ne yapıyor? Her an be an terbiye ediyor. Bakın bu terbiyelerin her biri insana bakıyor. Mesela güneşi terbiye ediyor Allah. O terbiye gözümüze bakıyor. Envai türde nimetleri terbiye ediyor. O terbiye midemize bakıyor ve hakeza. Akıl ve ruh itibariyle kainatta her şey ama her şey Mehmet abi kime bakıyor? İnsana bakıyor. Yani Allah mahlukat içerisinde sadece kimle konuşuyor? İnsanla konuşuyor. Sadece insanı muhatap alıyor. Bakın kelam sıfatıyla Kur'an'da Cenab-ı Hak birçok ayette ne diyor? Ya eyyuhel insan. Hamza abi ne demek? Ey insan, ey insanlar. Ne güzel bir muhatap, ne güzel bir ifade. Hangi mahlukata bu ifadeyle sesleniyor? Ama yine aynı Cenab-ı Hak değil mi? Ya eyyuhel insane ma karrake bi rabbikel kerim diyor. Hatırıma geldi, ifade etmek istedim. Yani o cömert olan Rabbine karşı seni aldatan nedir de diyerek de ne yapıyor? Haddimizi bildiriyor. Evet. Bu sesleniş ne muazzam bir şey, ne kıymetli bir şey elhamdülillah. Yine kudret sıfatıyla Cenab-ı Hak kainat ve içindeki mahlukatı yaratarak insanın bu durumu tefekkür etmesini, düşünmesini ve kendisiyle irtibat kurmasını istiyor. Hitabiyet oradan geliyor. Yani insan Allah'ın isimlerine en geniş ayna, değil mi Bekir abi? Yani Cenab-ı Hakk'ın esması en azam derecede kimde tecelli ediyor? Mahlukatın içerisinde insanda. Bakın sadece insan simasında 70'e yakın Cenab-ı Hakk'ın ismi tecelli ettiği ifade ediliyor. Yine Tin suresinde Cenab-ı Hak ne diyor? Bismillah. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي ahseni takvim. Yani andolsun ki biz insanı en güzel surette, en güzel biçimde yarattık diyerek insanın yaratılışına Cenab-ı Hak ne yapıyor? İşaret ediyor. Yani Cenab-ı Hak değil mi, bir damla sudan yaratmış bizi. Hassiz maddi manevi cihazatlarla ve duygularla donatmış. Mucize bir varlık olarak dünyaya getirmiş. Bakın insanı şöyle biraz analiz edecek olursak bütün renk tonlarını görebilecek. Bilimin ifadesiyle 576 megapiksel görme özelliğine sahip bir göz bize ihsan etmiş. Bakın birçok sesi duyan, Karıştırmadan duyan bir et parçası olan kulağı vermiş, takmış değil mi? Yine envai türde nimetleri tadacak ve birbirinden ayırt edecek. Yine bilimin ifadesiyle bakın 18.000 farklı yemeği, farklı tadı tadacak dilimize. Yani şu et parçası olan dile sansürler takmış. Ne muazzam bir şey değil mi? Yani şuuru, aklı, iradesi olmayan bir et parçası. Şu tefekkürü nazarla bir kendimize bir bakabilsek. Bize verilen değil mi maddi manevi cihazatları bir idrak edebilsek.